Arkadaşlar bugün Granny oynuyoruz. Şöyle şunu bir alayım. Çünkü bu işe yarayacak. Şuradan bir gidelim. Şöyle bir gidelim şöyle. Dur şunu düz. He, tamam. Bak şimdi arkadaşlar buraya atıyoruz. Ha, tamam. Granny de gelip gidecek. Orayı devirecek. Ben de orayı alıp şuraya koyacağım. Şu nokta. Nokta var ya şöyle. İşte oraya koyacağım. Çünkü şey olsun diye. Arkadaşlar bir videoyu kesip geldim. Arkadaşlar geldim. Şu bir Granny gitse iyi olacak da. Tamam şimdi onun merdivenden inmesini bekleyeceğiz. Yoksa yakalanırsak çok kötü olur. Tamam inmiştir. Şöyle bir şunu alayım. Aa bak ayı tuzağa koymuş. Ben yer miyim? İstanbul'da yer mi? Yemez. Şu örümceği al. Aa. Şimdi ben ayıcı alsam. Lan ben şeyi düşürdüm. Of ya arkadaşlar ya. İnşallah aşağıdan gelmez. Çünkü hep o aşağıdan geliyor. Değil mi? Evet. Oha lan bir dakika oldu. Nasıl hemen bir dakika oldu? Şimdi 58 saniye olacaktı. Şaka. 2 dakika oluyor. Şu çekmecelere bakalım. Tamam. Tamam. Bu çekmecelerin içine giriyorduk lan. Bakın kapatıyoruz ya. İçine giriyoruz. Bug oluşturdum. Mal. Sen malsın. Karpuz. Nerede lan? Allah'ım bak. Bir anda çıkacak diye korkuyorum bak. Arkadaşlar. Oradaymış, oradaymış arkadaşlar. Düşürmüştüm yanlışlıkla, dur. Hocam.
Durun arkadaşlar. Nereye saklanacağımı biliyorum. Yes. <laughs> Mal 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 gibi oraya geliyor şimdi. Bu karpuzun içinden şuradaki aşağının anahtarı çıkarsa şuradaki çok güzel olur bence. Şöyle gittim. Mal beni görmüyor. Şimdi şunu bir keserim. Yes. Mr. K. Mr. K. O baby Max Pro baby. İşte. Ay işte mecburen buraya düşmem lazım. Çünkü oradan çıkamayız. Şey olmuyor. Mecburen buradan gitmemiz lazım. Ne oluyor lan? Of ya şunu örümceği şöyle koyarsan çok güzel olur onunla. Bu ne lan? Şöyle bir çıkalım şuradan. Çocukken beri buraya girmedim hiç. Bak bu hayvan buraya da gelebiliyor. Ondan dikkatli olacağız. Buraya ama karşımıza da çıkabilir yani hemen. Lan. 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 Arkadaşlar. Giriş yok. Alo. Kurtarın beni. Haber gönderdim. Granny'e haber gönderdim. Beni kurtarsın. Kurtar beni Granny'e. Bak ben şimdi buraya atsam Mr. K'yi sıkıntı olur. Çünkü Mr. K çıkmış şans.
Gelmiyorum hala. Arkadaşlar ben bu şeyden çıkacağım. Başka bir şeyde hemen az neyse böyle olsun. Tamam, normal olsun. İnşallah karpuzun içinden Mr. K çıkar. Örümceğin anahtarı. Bilemeyiz yani. Ya örümceğin anahtarı ya karpuz. Arkadaşlar. Şu takta işini yapmayacağım. Çünkü çok zaman alıyor. Ondan herhangi bir karşıma çıkabilir. Bir şey çıkmadı. Alayım şunu. Bak bak oradan geliyor. Allah'ım yarabbim. Şimdi 2 saat koşturacağım mı ben böyle? Hı, hı. Nerede? Geldi. Geldi. Bana bir vursun çünkü yine karpuz çıkmaz ki. Ben başka sunucuya gidiyorum. Bu nasıl sunucu? Böyle sunucunun şaka şaka. Hadi be. Sunucuya çıkacağım diye amına koyayım. Tövbe. Ben videolarda birazcık küfür ediyorum. Nedense. Mesela en sinir olduğum Granny. Neyse. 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 Arkadaşlar. He. He. Yani İngilizce'de he demek merhaba demek. Değil mi? Ben de ondan öyle demek istedim. Aşağı gidelim şöyle bir. Şuraya bir bakalım.
Bu gördüğüm doğru mu? Kuşa vereceğim ben bunu. Buradan şimdi çıkacağım. Kuşa vereceğim. Kuş. Kuş. Aç kalmışsın yıllardır. Sana yemek getiriyorum. Gel kuş. Yemek getiriyorum sana. Bak kuş. Piç. Tövbe estağfurullah. Bu piç ne yapıyor bana? Kuş yemi al amına. Kuş hep senin yüzünden amına. Neyse neyse. Aa, başka bir sunucuya gireceğim. Bu sunucu da kötü. Bir karpuz çıksa veya örümceğin anahtarı çıksa. Şu yukarıdaki ama. Aşağıdaki değil. Lan lan tablet düştü. Tablet ekranın üstüne düştü. Heh, tamam aldım. Şöyle bir çıkacak değil mi? Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Anlamadım. Gir. Şimdi 12 dakika olacak. Girmeyecek. Ne tamam 11 dakika. 1 dakika geçti. Mamma mia. Ben niye bazı videolarda bağırıyorum? Bu ne ya? O şeyi koparırız onu. Nerede bu amına? Amına.
Öğretmenim, bu hep başka bir yerlere bakıyor. Ben yapıyorum.
Nerede be? Koltuk an. Az kalsın küfür ediyor.
O gelecek. Şimdi ben bak yapacağım. Bak yapacağım arkadaşlar. Bence bitti. Bakın bana bakıyor ama öldüremiyor. Hayırdır lan piç. Ağzına. Oo. Şimdi gidip oyunu bitireceğim. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz benden fikir çalıp.
Aa, ben temizlikçi. Ben temizlikçi olabilir miyim?
Şimdi oyundan çıkacağım. O bug'ı geri yapacağım. Daha güzel olur. Lan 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 tablet yine düştü. Tablete nazar değiyor galiba arkadaşlar. Bu arada neyse. Ses çıkartayım bir. Şöyle bir saklanayım. Elim full buna basacağım. Nasıl lan? Bug'ı yaptım ben. Allah'ım yapamadım ki. Full böyle basmam gerekiyor böyle. Görüyor musunuz noktaları? Arkadaşlar sence bunu nasıl yapıyorum? Böyle oluyor. Düşürdüm. Nasıl öldürüyor arkadaşlar? Bug'ı yapıyor galiba, kaldırıldı lan. Kaldırıldı. Ya amına. Arkadaşlar reklam girmişti. Hadi. İnşallah karpuz çıkar da onun içinden Mr. K çıkar.
Bu da olur, bu da olur, bu da olur. Ödüm koptu. Kalbim. Siz bir facecam izleseniz beni. Evet, siz çıktım ki aman. Arkadaşlar videoyu kesmiştim. Çünkü nugget yiyordum. Ha. Hala yiyorum. Tadı var mı? Emma. Ne zamandır nugget'ım pişiyordu. Şunu ver bana. Her yerden geliyor ya. Arkadaşlar videomuz bitti. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.